Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klan Savaş Ligimizin üçüncü günü canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız. Aynı zamanda klanımızda atılan güzel üç yıldızları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Serinin devamı için like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Adım adım on beş bin aboneye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bugünkü savaşımız kritik. Neden diye soracak olursanız. Şimdi bir ikinci günün sonucunu göstereyim. İkinci günümüze baktığınızda altmış altıya elli altı savaşı kazandık arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Üçüncü savaşımız birazcık kritik. Bir tane tek yıldızda kalınıldı. Burada Baran tek yıldızda kalmış. Şimdi rakibimiz de güzel saldırılar yapmış. Beni üçlemişler. Hamit abinin hesabını üçlemişler. Baran'ı üçlemişler. Kaan'ı üçlemişler. Aşağı tarafa doğru iniyorum arkadaşlar. Başka da üçlük bulunmuyor. Şimdi ikimiz de, yani iki klanda on saldırı yapmış. Rakibimiz yirmi dört yıldız almış. Bizde, e, yirmi iki tane yıldız var. E, benim yapacağım üç tane saldırı var. Bunlardan en kötü iki tanesinde üç yıldız alırsak bizim için muhteşem olur. Tabii bir sürü daha arkadaşımızın savaşı duruyor. Onlardan da üç yıldız takviyeleri gelirse bomba gibi olur. Dokuzuncuyu seçtim arkadaşlar. Güzel bir taktik belirledim. Bugünkü videomuzda yine ejder yarasa yapmayı planlıyorum. Ee, savaş kritik olduğu için çok fazla değişiklik yapmayacağım. Ama bu savaşı kazanırsak ilerleyen savaşlarda, e, süper devli cadılı kombinasyonda kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Ama şu an kritik bir savaşta elim yatkınken bu orduyu tercih ettim. Ee, böyle bir düzenimiz var. Dedim ki belediye binasının orada bir süper duvar kırıcıyla, daha sonrasında da sinsi goblinlerle belediyemizi bir alalım. Daha sonra kahramanlarla bir giriş sağlayalım. Sonra da ejderlerimizi, balonlarımızla şu koridordan giriş yapalım. Zeplinimizi de gönderip buradaki kaya saçarını orada patlatıp kaya saçarı indirmeyi düşünüyorum. Umarım istediklerimiz olur. Saldır dedim arkadaşlar. Haydi bismillah. Şimdi şu sağ tarafa bir gelelim. Şöyle birazcık yaklaştırıyorum. Duvar kırıcı inşallah direkt duvarı kırar. Arkaya gitmez. Güzel. Burayı bir kırdık. Şimdi bir tane bir sinsi goblin atalım. Aman oraya gittim. Belediyeye gidecektin. Gözünü yediğim. Nereye gidiyorsun? Tamam. Şimdi şuradan yolladım. Hemen kalanları bıraktım. Şu belediyeye hasarınızı vurun abi. Güzel. Çok güzel. Bir tane daha yolladım. Aldık galiba. Aldık. Belediyeyi aldık. Burada bir problem yok. Şimdi geliyorum. Şuradan bir büyücü atıyorum. Şuradan bir sinsi goblin atıyorum. Diğer süper duvar kırıcımı gönderdim. Kahramanlarımı bırakıyorum. Peşinden buz golemi de gönderdim. Buradan bir içeri giriş sağlayalım arkadaşlar.
Kahramanlarımızı bir müddet içeri doğru ilerleteceğim. Buradaki kartal topunu almayı planlıyorum. Barbar Kralı'nın özelliğini basıyorum arkadaşlar. Bir tane ejder takviyesini şuradan atalım. Şuraya da bir tane ejder takviyesi attım. Diğer kalanları da şuradan gönderdim. Balonlarımızı bıraktım. Koruyucuyu gönderdim. Bir öfke büyüsü ve zeplini de bıraktım. Koruyucunun özelliğini de bastım. Güzel. Şimdi şuradan kraliyetimizi gönderelim. Elim zeplinin olduğu öfke tarafında. Şurada bir öfke büyüsü patlatıyorum. Öfkenin içerisine girdi yetilerimiz. Allah'tan hortuma tutulduk ettik ama oraya çok iş yapamadık ya. Kaya saçarı aldık, tamam. En azından kaya saçarı almış olduk. Kraliyet şampiyonumuz ilerliyor. Şimdi şuradan yarasalarımı gönderdim. Şu tarafı bir donduruyorum. Birinci dondurmamızı kullandık. Hemen ikinci dondurmayı patlattım. Şu taraftaki büyücü kulesini acilen almamız lazım. Bu tarafı da indirdik. Aynen, büyücüyü aldık. Şimdi arka taraftaki şurada bir dondurmamı buraya saklayayım dedim yarasalar için. Ama hiç ejderimiz kalmadı ya. Şurayı donduracağım mecburen. En azından yüzdemizi yükseltelim diyorum. E, şuradan da bir okçu bıraktım. Maalesef üç yıldız olmadı ya. Şuraya dondurmamız dayanmadı. X yaylarının hava kara olduğunu görmüştüm. Birazcık çekindim açıkçası. Ama yine de dedim ki ben burayı üçlerim. Olmadı. Diğer kalan iki <laughs> savaşımızda inşallah üçleriz arkadaşlar. Klanımızın bize ihtiyacı var ve üç yıldız koparmamız lazım. Okçumuz bu tarafı temizlesin. Muhtemelen altın deposuna gücü yetmeyecektir. Şu tarafta birazcık boşluk kaldı. Buraya da bir bebek ejder ayırabilirmişiz. Ee, onun dışında Zeppelin'den de istediğim verimi alamadım. Normalde birinci gün ve ikinci günde ilk savaşlarımda üç yıldızı almıştım. Maalesef bugün olmadı. Belki de diğer kalan iki savaşımda üçlerim arkadaşlar. Ee, bu savaşımızı artık sonlandırıyorum. Savaşı bitir dedim. yüzde seksen bir ile savaşımızı sonlandırmış bulunduk. Durum yirmi dörde yirmi altı olmuş. Bu arada rakibimiz de bir adet saldırı gerçekleştirmiş. Onlar da bizim Burak'tan iki yıldız almış. Şu an durum yirmi altıya yirmi dört oldu. Diğer hesabımıza geçelim. Lekesiz B G sıfır altıdan ikinci savaşımızı yapıp daha sonrasında da klanımızda atılan üç yıldızları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bir ejder yarasa daha geliyor. Şimdi sonuç yirmi sekize yirmi altı. Rakibimizden iki savaş fazlamız var. Bu şekilde oldu. Rakibin ikincisine saldırı gerçekleştireceğim. Hemen düzeni göstereyim. Yine belediye binası dış noktada bir düzen.
Buradaki belediyeyi sinsi goblinlerle alıp ters taraftan kahramanlarla birlikte temizlik yapıp daha sonrasında ejder balonlarımı göndermeyi planlıyorum. Zeppelin'i de bu sefer şöyle yollayıp şuradaki çoklu cehennem kulesini indirmeyi düşünüyorum. İnşallah buraya kadar e, götürebiliriz. Bir ara şunu düşündüm, kaya balonumu alsam diye ama şuraya kadar götürmeyi deneyeceğim. Burada bir hortum çıkmazsa inşallah e, gide, gidebilir yani, onu düşünüyorum. Ama saldır dedim arkadaşlar. Şimdi eksiğimiz gediğimiz yok. Bastık saldırı. İlk olarak şu belediye binasını bir alalım. Peki burayı alabilmek için bir okçumuzu gönderelim. Burada dev bombalar, tuzaklar vesaire çıkacaktır. Çok güzel. Hemen sinsileri patlattım. Buradan belediyeyi alacağız. Burada bir problem yok diye düşünüyorum. Evet, bir tane daha göndermemiz gerekiyor. Gönderdim. Belediyeyi aldık. Güzel. Şimdi şuradan bir büyücü patlattım. Ee, iki tane sinsimi gönderdim. Barbar Kral, arkasına kraliçe, buz golem geldi, duvar kırıcı geldi. Şimdi şuradan bir ejder patlatıyorum. Şu taraf bir tık temizlensin. Evet, ejderlerimizi yavaştan göndermeye başladık. Hemen balonlarımı yolladım. Koruyucuyu bıraktım. Bir öfke büyüsü patlatıyorum. Zeppelin'i gönderiyorum. Bir tık erken yolladım ama olsun, değeceğini düşünüyorum. Şimdi şurada koruyucunun özelliğini bastım arkadaşlar. Arka taraftan da kraliyeti göndereceğim. Beklemedeyim. Şöylemesine, evet, kraliyeti de gönderdim. Zeppelin'imiz geldi galiba. Haydi çokluyu alır mısın be yetimitler, alır sanki. Yani ikidir. Şu yetileri götüremedik, ulaştıramadık ama bu sefer başardık gibi. Hemen arka taraftan gönderdim yarasalarımı. Şurada ejderlerimiz var arkadaşlar. Bu sefer dondurmalarımı daha efektif kullanmayı deneyeceğim. Şurayı dondurdum. Evet, kaya saçarı önledik. Çok güzel. İkinciyi de bıraktım arkadaşlar. Kraliyetimiz de oradan ilerliyor. Üçüncü dondurmamızı kullandırma bize orada. Çok güzel. Şimdi şu dışarıda var bir tane. Şurada kullandık mecburen. Evet, yarasaların buradaki büyücü kulesini alması lazım. Alın. Aldılar. Vallahi aldılar. Biz de üç yıldızı kopardık. Savunma kalmadı arkadaşlar. Bir kraliyetimiz var. Ejderimiz var. Yarasalarımız var. Süreden yemeyeceğiz. üç yıldızı aldık. Çok güzel oldu. Vallahi son büyücü kulesiydi. Ucundan yırttık. İkinci savaşımızda üç yıldızı almasını bildik arkadaşlar. Kraliyetimiz desteği veriyor. Ee, rakip Barbar Kral'a yarasalarımız salça oldu şimdi. Hemen kraliyetimiz de o noktada Barbar Kral yarasalar tarafından indiriliyor. Depolar var. Bakın depolarda yarasalar çok uğraşıyor ama yine de bir tane depo kaldı. Arkada bir tane depo kaldı. Çok fazla yarasamız var. Ee, ejder yaklaşmadığı sürece bomba, hava bombasının çıkma durumu da yok arkadaşlar. Şu arkadaki ejder gelene kadar da biz burayı alalım.
Yoksa vallahi bir anda hava bombası gelip tüm yarasaları da ejderi de öldürebilir derken evet, güdümlü çıktı, öldü. Yarasalarımız da köyü üçlemesini bildi. İkinci savaşımızda başarılı bir skor alıyoruz arkadaşlar. Hemen skor kaç oldu bakalım. Evet, durum otuz bire yirmi altı oldu arkadaşlar. Şimdi de klanımızdaki oyuncularımızın attığı üçlüklere geçeceğim. Birazcık zaman geçsin, biraz daha fazla üçlük gelsin. E, klanımızdaki üçlükleri gösterip sonra kapanışı da ben yapacağım. Skor durumumuz otuz yediye otuz dokuz oldu arkadaşlar. Rakibi anlamış değilim. Patır kütür üç yıldız atıyorlar. Yani bu kadar güzel saldırı yapan bir klan nasıl ligde birinci değil onu da anlamış değilim. Yeneceğiz mi yenileceğiz mi o da muallakta. Eşit saldırı yaptık. on altıya on altı duruma geldik. Fakat bizden iki yıldız öndeler. Ya hata yapacaklar ya da biz daha güzel saldırı yapacağız. Bakalım. Şimdi ikinciyi zaten B G sıfır altı hesabından az önce üçlemiştik arkadaşlar. üç yıldız saldırılarımızı gösteriyorum. Sonra da bir süper minyon saldırısı patlatacağım. İlk olarak rakibin on üçüncüsüne Pusat'ın atmış olduğu üç yıldızla başlayalım. Bitişik bir düzen, yeti atıcı buz golem kombinasyonu gördüğünüz gibi güzel bir saldırı olacaktır. Eminim buna. Bir elektro ile kenar temizliği yapıyor. Diğer tarafa da muhtemelen uçan kışlasını bırakacak. Yanlış hatırlamıyorsam şu ana kadar Pusat üç savaşta da üçlük attı arkadaşlar. üçte üç ile ilerliyor. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Kenar temizliğini yaptı. Orta taraftan Yeti, Buz Golem ve atıcılarını savaşa dahil ediyor. Klan Kalesi'nden bir Buz Golem geldi. Belediye binasının orada bir zıplatma büyüsü gönderdi arkadaşlar. Askerler yavaştan içeri doğru sokuluyor. Kahramanlar da gönderildi. Bir öfke büyüsü patlatıldı. Henüz koruyucunun özelliği basılmış değil. Orada Klan Kalesi'nden çıkan tazı indirildi ve belediye binasına doğru askerler ilerliyor. Tekli Cehennem Kulesi Barbar Kral'a odaklandı. Fakat koruyucunun özelliğiyle birlikte kahraman da tekli cehennemden korundu. Bir zıplatma büyüsü daha görüyoruz. Arka tarafta Yetiler de tekli cehennemi indirdi. Merkez tarafta çok güzel bir ordu kalabalığı var arkadaşlar. E, cadıların çıkartmış olduğu iskeletler de bayağı bir tanklama görevi görüyor. Yetiler de aynı şekilde keza. Sağ tarafta bakın kraliyet şampiyonuna atıcılar güzel hasar vermiş. Fakat indirememiş. Kraliçe dönüp bir tane vurur. Vurdu. O da indi ve alt taraftaki son X yayı, toplar, okçu kuleleri e, indirilmeye başlanıyor. Yan tarafta da kraliçe kaydı. O tarafta zaten savunma kalmadı. Kraliyet şampiyonunun özelliği e, cadının iskeletleri ve atıcılar da köyün üçlenmesini sağlıyor. Şöyle iki x yaptım. Bundan sonrası zaten temizlik. Kraliçenin özelliğini de arttırmış Pusat. Evet, koruyucu da destek veriyor. Artık son temizlik işlemleri dört x yaptım ve savaş bu şekilde sonlanıyor. Eline emeğine sağlık diyoruz Pusat'ın. İlk üç yıldızımızı gösterdik. Klanımızdaki diğer oyunculardan gelen hemen alt tarafa doğru ilerleyelim.
Şimdi daha boş köylerde var. Şimdi yirminciye Kaan'ın atmış olduğu bir üç yıldız saldırısı bulunuyor. Ne saldırısı? Pekka, süper büyücü, şifacı saldırısı. Orduda o kadar fazla asker var ki arkadaşlar. Yani kullanması gerçekten güç. Kaan kardeşimi de tebrik ediyorum. Kraliçe yürüyüşüyle ya da koruyucu yürüyüşüyle saldırı genellikle başlatılıyor. Sağ taraftan bir balon ve koruyucu yürüyüşüyle savaşını başlatmış. Kenar temizliği yapılıyor. Burada kraliyet şampiyonunun menzili yetmediği için kraliyet şampiyonu da temizlemiş olabilir. Eğer ki koruyucuyu sol taraftan atsaydı, bu tarafı temizleseydi daha mantıksız olacaktı. Çünkü kraliçe bir anda menzile girebiliyor. Koruyucu kraliyet şampiyonunu indirmiş mi? Bakalım. Topu alıyor şu an. Ee, bir yandan da bebek ejder gönderildi. Koruyucu oradaki topu indirdikten sonra bakın kraliyet şampiyonuna odaklandı. Bir öfke büyüsüyle birlikte muhteşem bir hasar vuran koruyucu var. Hemen oradaki kraliyet indirildi ve daha sonrasında da çoklu cehennem kulesini de almış. Güzel. Bayağı bir değer almış sağ taraftan arkadaşlar. Şimdi koruyucu yürüyüşü devam ederken sol taraftan da Barbar Kral ve cadılar sahaya sürülüyor. Burada bir temizlik işlemi uygulanıyor. Orta taraftan yapmış olduğu temizlikten sonra da Pekkalarını içeri sokup peşinden süper büyücüler, kraliçe gönderilmiş. Orduda çok az asker var gibi gözüküyor ama gerçekten güzel iş yapıyor. Yani ben hiç bu orduyu kullanmadım fakat bu orduyu kullanabilene de helal olsun diyorum. Pekkalar önden tanklayıp şifacılar ve süper büyücüler de arkadan yargı dağıtıyor. Koruyucu özelliğiyle birlikte Zeppelin belediyeye kadar gidiyor. Orada bir öfke büyüsü gelecek mi? Gelecek sanırım. Evet, öfke de geldi. Belediye alınırken alt tarafta da bayağı bir asker bulunuyor. Şimdi burada kaya saçarlar tanklama işlemini yapıyor. Yeti ve parçacıkları da iki tane X yayında mahvetti. Hala hayattalar. Şimdi bu tarafta Pekka var. Kraliyet şampiyonu da sağ taraftan destek atılıyor. Merkez taraftaki kaya saçarlar indiriliyor. Sol taraftaki kraliçe de öldürülmüş. Güzel. Şimdi şifacı burada Pekka'lara dönmüş. Kraliçeye dönseymiş daha tatlı olurmuş. Ee, ama Pekka'yı da canlaması yine bir yandan güzel arkadaşlar. <coughs> Pardon. Şimdi kraliçe burada köşedeki duvarı patlatıyor. Savunmada bir şey kalmadı zaten. Hem kraliçe özelliği hem de koruyucu özelliği bulunuyor. Ee, bundan sonrası temizlik diyebiliriz. Gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Kraliçe özelliğiyle birlikte bu tarafı temizleyecektir dediğim anda kraliyet şampiyonu <laughs> özelliği geliyor ve savunma kalmıyor arkadaşlar. Bundan sonrası da temizlik olarak değerlendirilebilir. Son temizlikler de sağlandı. Kaan'ın da eline emeğine sağlık diyoruz. Bu tarafta üçlendi. Şimdi rakibin yirmincisiydi. Alt tarafa doğru inelim hemen.
Evet, yirmi üçüncüye Ege'nin atmış olduğu bir üç yıldız saldırısı var. Elektro saldırısı geliyor. Ee, çok bitişik bir düzen ve tam elektroya uygun bir düzen olarak değerlendirebiliriz. Püskürtücünün biri sağa biri sola bakıyor. Kahramanlarla yan taraf, belediye yakın taraf temizleniyor ve elektrolar bu taraftan direkt sahaya sürülüyor. Koruyucuyla birlikte burada erken bir koruyucu gelecek mi bakalım. Öfke gönderildi. Elektrolar birazcık ilerledi. Hala göndermiş değil. Zeppelin'i bıraktı. Koruyucunun özelliğiyle de savunmalar bitişik olduğu için koruyucuyu mantıklı bir alanda kullanmış. Daha erken bassaydı merkez tarafta çok fazla hasar alacaklardı. Kraliçeyi bu arada belediye binasını almış. Zeppelin'in patlamasıyla inmiş. Orada yetim parçacıkları, yetimitler e, X yaylarını indiriyor arkadaşlar. Bakın Tesla'ları indiriyor. Diğer X yayını da indirmiş mi? Evet, onu da indiriyor arkadaşlar. Zaten sağ taraf belediyenin orası komple temizlendi. Bir de kraliçe var. Arkasına bir de elektro geliyor. Buradan kartal topu indiriliyor. Kraliyet şampiyonunu birazcık erken göndermiş aslında. Şöyle sağ taraftan gönderebilirdi ama buradaki büyük ihtimalle hava savunmasını direkt indirmek istedi. Bakın burada hava savunması varken hemen bebek ejderi sahaya sürüyor ve elektroların hayatta kalmasını sağlamış. Burada da çok mantıklı bir hamle yürütmüş. Eline sağlık diyelim. Hasan'ın da, yani Ege'nin, Hasan'ın e, eline sağlık arkadaşlar. Buradaki son temizlik de sağlanıyor ve elektrolar köyü üçlüyor arkadaşlar. Son toplayıcılar da alınıyor ve köy bitti. Bu kadar. Şimdi bu bizim kaçıncı köyümüzdü? yirmi üçüncü köyümüzdü. yirmi üçten sonra yirmi dört de üçlenmişti yanlış hatırlamıyorsam. yirmi dörde geldim. Evet, burada da Rüstem'in atmış olduğu lekesiz milyoner hesabından bir üç yıldız var. Daha deminki düzene birazcık benziyor. Ejder, Yıldırım, deprem kombinasyonuyla e, bildiğimiz Rüstem ordusu diyebiliriz arkadaşlar. Merkez taraftaki savunmaları özellikle de kaya saçarı indiriyor. Diğer yıldırımları da kartal topuna doğru bırakmış. Neredeyse bütün savunmalara bir hasar vermiş. Şimdi kahramanlar aynı şekilde burada bu sefer belediyeye uzak taraftan gönderilip dar alandan ejder balonlar sahaya sürülüyor. Zeppelin de bırakılıp hemen bir koruyucu özelliği basılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında Zeppelin belediye binasına doğru ilerliyor. Burada bir öfke büyüsü kullanılacaktır. Süper minyonlar geldi. Evet, Zeppelin patladı. Belediye binasını alabildim orada. Yetimitler X yayına gitmiş. Belediyeyi aldı. Sol tarafta muhteşem bir ejder kalabalığı var. Alt tarafta bir şey kalmadı. Sadece kahramanlar var. Kraliyet şampiyonu hala savaşa sürülmedi bakın. Bu taraftan gönderilmiş. Hemen bir özellikle hava savunmasını indirmiş. Rakip kahramanları indiremedi ama bu taraftaki hava savunmasını indirmesi çok mantıklı. Gerçekten çok mantıklı.
Tekli Cehennem Kulesi eritmeye çalışıyor. Fakat Cehennem Kulesi'ne ejderler direkt yapıştı ve eritti arkadaşlar. Bebek ejder var. İki Dalkavuk, bir okçu var kullanmadığı. Bu taraftaki X yayını alabilecek mi ejder derken güdümlü ve hava bombasına takılmış. Yani ben şu görüntüde baktığımda belki derdim ki buradan üç yıldız gelmez. Ama gelmiş. Sağdan bir okçu geliyor. Bebek ejderi çok güzel kullanmış. X yayını direkt indirmek için kullanmış. Bakalım indirebilmiş mi? İndirememiş. O da indirememiş. Yani bir tane X yayını hiçbir şey indiremedi ya, şaka gibi. Ejderler burada kraliyeti eritiyor. Daha sonrasında X yayını bu sefer indirirler diye düşünüyorum. Kraliçenin özelliği var. Kraliçenin özelliğinin bulunması da çok büyük bir artı arkadaşlar. Rakip kraliçe var. Ejderler var. Şimdi kraliçe köyü savunmaya devam ediyor. Allah'tan Barbar Kral kraliçenin bir adım arkasında kalmış ki e, Barbar Kral tanklasaydı, ejderler orada Barbar Kral'a odaklansaydı e, kraliçe, rakip kraliçe bir bir öldürürdü ejderlerimizi. Rüstem'in de eline sağlık diyelim. Bu savaşımız da sonlandı. yirmi dördü de göstermiş olduk. Hemen aşağılara doğru iniyorum. Evet, yirmi dörtten sonra yirmi dokuz var. yirmi dokuzdan önce bir saldırı geliyor. Fatih'e saldırıyorlar arkadaşlar. Bir buna bakalım. Ondan sonra devam edeceğim. Elektro balon kombinasyonu geliyor. Yani bu düzene çok elektro balon kombinasyonunun gideceğini düşünmüyorum. E, kendi fikrimi söylüyorum direkt. Bence üç yıldız gelmez. Direkt garanti iki şeklinde giriyor sanki. Belediye binasının o tarafı temizledi. Barbar Kralı gönderdi. Barbar Kral sağ tarafa kayacaktır. Belediyeye gitmeyecektir. Ee, şuradan daha sağa doğru gitmesi lazım yani normal şartlarda. Ee, kraliçeyi muhtemelen buradan bırakıp belediyeyi alacak. Güzel bir taktik aslında, belediyeyi hiçbir şey harcamadan kahramanlarla, hatta direkt kraliçeyle temizlemesi mantıklı. Hadi oradan bir sola kayması yok mu kraliçenin? Vallahi var, kraliçenin oradan sola kayması var. Bu çok güzel oldu. Kaya balonunu direkt burada kullanmak için belki de e, yapacak. İşte bazı arkadaşlarımız sormuştu. Bu duvar açıklıklarının bırakılmasının sebebi ne diye. Bu şekilde kahramanların dış noktaya kalması, kaymasını sağlıyor arkadaşlar. Tabi güzel bir temizlik olduğunda içeride kahraman vesaire oldu mu bunu engelleyebiliyor. Şimdi püskürtücü direkt odaklansa da belediyeyi her türlü alacaktır diye düşünüyorum. Kaya balonu, balonları, her şeyi var. E, yedinci seviye bir kraliyet şampiyonu var. yüzde elliyi kurtaramasa ne tatlı olur. Şuradan kraliyeti gönderdi ama onun yapacağı pek bir şey yok. Orada kara X Y'yi var. E, elektro balonlar ama köyden rahat bir şekilde yüzde elli alır diye düşünüyorum.
Haydi şurada oyalayın. Arkadaşlar balonları, elektroları, her şeyi oyalayın. Şuradan bir bir yıldızda kalsın da bir keyfimiz yerine gelsin be. Şimdi bir dondurma geldi. Elektrolar dağıldı. Kaya saçar vurun abi. Ne var? Allah ne verdiyse vurun. Ama yüzde kırk beşe geldi ya. yüzde kırk beşe geldi. Şuradaki elektroya öfkesini unutsun. kırk yedi oldu. Evet, buradaki eriyor bu arada. Arka tarafta kraliçe gel. Son saniye alacak gibi bir gözüküyor. Aldı ya. Vallahi son saniye aldı. Şuna bakar mısınız? yüzde elli iki ucu ucuna aldı ya. yüzde elli iki ile aldı. Yani şu son öfkeyi unutsa, elektro orada vurmadan bizim kraliçe bir onu temizleseydi de ben o zaman onu görürdüm. Ah ah. Keşke bir oradan tek yıldızda kalsaydı. yirmi dokuzu göstereceğim. Bu arada rakibin otuzuncusu belediye binası on iki. İnşallah o da gelip bizden iki yıldız alamaz. Bir hata yapar. Yani belediye on ikilerle belediye on üçlerden iki yıldız alınıyor arkadaşlar. Ama inşallah bir aksiliği tutar. Daha deminki gibi saçma sapan bir saldırı yapar. Şimdi ejder yarasa kombinasyonu gelmiş Fatih'ten. Bu şekilde bir saldırı görüyoruz. Belediye binasının o noktada kenar temizliği gerçekleştirip kahramanlarla belediye binasını ve oradaki barbar kralı temizliyor. Bir tane de kelle avcısını bırakmış. Çok mantıklı bir hareket. O taraftaki son temizliklerini de hallettikten sonra kahramanlar içeri doğru yönelecektir. Şimdi Barbar Kral geldi. Ee, bir zehir büyüsü ve süper minyonlara dondurma geliyor. Hem de belediye binasının içerisine alarak Barbar Kral'ın özelliği kullanılmış. Daha sonrasında da kraliçe ile belediyeyi alıyor. Bu taraftan bir balon arkasına bebek ejderle temizlik sağlandıktan sonra muhtemelen şuradan ejderlerini bırakacaktır diye düşünüyorum. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. Püskürtücünün bir tanesi sağ çapraz, bir de sol çapraza bakıyor. Güzel bir noktayı temizlemiş. Püskürtücü şuradan uçtan görecektir. Dediğim gibi oldu. Ee, bakın Zeppelin'i direkt merkezden yollayıp o tarafa bir öfke büyüsü ve e, tekli cehennem kulesi alınıyor. Aynı zamanda kaya saçarı da almış. Koruyucunun özelliği güzel basılmış. Şimdi köyde ne kaldı? Arkada bir kartal topu var. Kaya saçar var. Ee, şurada kraliçe var ama yarasaları durduracak neler var? Bir kaya saçar şuradaki büyücü kulesine kraliyet de temizliyor. Bakın şurada bir büyücü kulesi kalmış. Şu an tam zamanı aslında <clears throat> ejderlerin arkasından e, yarasaları gönderebilir ama bir yandan da korkuttu. Çünkü e, ejderler hava bombalarını tetikliyor ve yarasalar e, bir anda patlayabiliyor. Güzel. Sol tarafı tercih etmiş. Köyde zaten bir şey kalmadı. E, büyücü kulesi de bakın odaklanmıştı kraliyete. Birinci dondurmasını attı. İkinci, üçüncü dondurmasını atmasına gerek bile yok. Boşa sallasa da üç yıldız gelir zaten. Köyde hiçbir şey kalmadı. İkinci dondurmasını da attı. Köyde hiçbir şey dediğim gibi kalmadı. Ejderler ve yarasalar temizliğini gerçekleştiriyor. Son dondurması da kalmış durumda. Depodalar. Hemen toplayıcılara gidiyorlar. Şunu artık dört x yapayım.
Ve üç yıldızın tadına varayım. Şurada bir hava bombası çıksaydı ama yarasalar bir anda patlardı. Süreden de e, ucu ucuna mı yetti bilmiyorum ama eline sağlık diyorum Fatih'in. Ejder yarasa kombinasyonunda işte en sıkıntı olan bu kırmızı hava bombaları. Biz nereye saldıracaktık? İnanın ben de unuttum. Bakayım bir ondu galiba ya. Evet, buraya saldırı gerçekleştireceğim. Yani ejder yarasa mı süper minyon mu saldırsam etsem bilemedim ama dedim ki süper minyon basılı bozmayalım. Buraya biz bir süper minyon patlatalım dedim. Bu şekilde bir ordu kombinasyonumuz var. Saldır diyorum arkadaşlar rakibin onuncusuna. Şimdi şu tarafı kahramanlarımızla temizleyeceğiz değil mi? Evet, aynen öyle. Şöyle yapalım. Kenar temizliği için askerimizin olmamasına kaç puan? Vallahi kaç puan? Şöyle yapalım ya. Şuradan bir tane süper minyon bıraktım. Şuradan da gönderdim. Ee, kahramanlarımı şöyle yapacağım. Şuradan Barbar Kral, Kraliçe ve Buz Golemi gönderdim. Şu dar alandan da süper minyonlarımı bıraktım. Balonlarımı yollayayım. Evet. Güzel. Koruyucu. Bir tane öfke. Şurada da koruyucuyu bastım. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum ama e, bunu yaptım. Zeppelin'i de arkadan yollarız diye düşündüm. Hatta şöyle çaprazdan bırakacağım arkadaşlar. Kraliyetimizi de şöyle merkezden yolladım. Zeppelin umarım gider. Bakalım Zeppelin gidebilecek mi? Z- galiba gider. Birazcık acele oldu ama tamam, götürdük. Şurada bir öfke büyüsü takviyesi. Belediyeyi bir alalım, kurtulalım oradan. Kraliyetimiz de ilerliyor. Şu an süper gidiyoruz. Evet, süper gidiyoruz. Buradaki süper minyonlar da aldı. Biz şuradan yarasalarımızı bir salalım. Evet, şimdi gözüm kaya saçarda olmalı. Gözüm kaya saçarda olmalı. Yetişemeyebiliyoruz. Zaten süper minyonlar köyü üçledi. Yarasalar, gözünüzü seveyim. Neden hortuma takılıyorsunuz? Güzelim yarasalar. He? Yarasalara bakar mısın? üç beş tane şeyimiz kaldı ya. Yarasa kaldı. Olacak iş değil. Vallahi olacak iş değil. Tekliği de alıyoruz, tamam. Koruyucu vur şu tekliğe. Koruyucu. Şurada bir dondurma daha attım. Koruyucu ölmesin diye attım da hortum bizi mahvetti arkadaşlar. Neler oldu öyle ya? Bir anda gittik. Süper minyonlar her şeyi aldı dedim. Dondurmaları kullanmadım, beklettim. Yarasalar için bekletiyordum. Köyü üçleyemedik, şaka gibi ya. Çıldırır mısın, ne yaparsın anlamış değilim. Köyde hiçbir şey kalmamıştı. Yarasalardan hiçbir verim alamadık. Şu teklinin de milim canı kalmıştı be. Vur.
Al. Hah, aldık. Büyücü kulesinin canı ne? Aha, onun da canı az. Ağlayacağım şu an. Depoya vurma. Al onu, aldık be. Vallahi <laughs> aldık. Ya bu ne saçma sapan bir saldırı oldu arkadaşlar. Çok korktum, üç yıldız gelmedi dedim ya. Şu sen var ya, adamsın adam. Bu süper minyon adam. üç yıldız geldi arkadaşlar. Böyle bir saldırı yok. Yani son savaşımızda böyle bir ilginçlik oldu ve üç yıldız almayı başardık. üç yıldız başta garanti dedim. Siz de izliyorken demişsinizdir yani garanti. Sonra bir anda yarasalar hortuma tutuldu. Dedim üç yıldız gitti. Dondurmalarımızı koruyucuyu tutalım. Koruyucu tekliğe vursun diye kullandım. Orada bir saçmalık oldu. dört tane süper minyonumuz kaldı. Allah'tan tüm savunmaların canı çok azmış. O bizi kurtardı ve bu bize ilaç oldu, ilaç. on yedi on yedi savaş, kırka kırk bir oldu durum. Rakibin şu sonuncusundan da üç yıldız alırız diye düşünüyorum. İnşallah bir aksilik olmazsa. Bunu da üçlersek üç yıldız açısından beraber oluruz. Ondan sonrası da artık hem bizim klanımızdaki oyunculara kalır hem de rakibin oyuncularına kalır arkadaşlar. Umarım bu savaşı kazanırız. Bizim için çok önemli bir savaş. Ben ne dedim? İlk savaşta üç yıldız alamadım ama diğer iki savaşımda inşallah üç yıldız alacağım dedim. Ve çok şükür bunu başardım. Ligdeki durumumuza bakalım. yüz doksan yedi yıldızımız var. En yakın bize Born to Kill var. Ee, onlar da altmış yedi altmış beş almış. Şu an bayağı bir üç yıldız atmış bunlar da. on beş savaşta otuz dokuz yıldız. Bayağı almışlar. Biz ne durumdayız? on yedide kırk almışız. Biz de altı tane ekstradan köy üçledik. Hatta bir tane tek yıldızda kalınınca iki tane daha üçlemiş olduk. Şu çok kötü oldu. Burada iki yıldız alınsaydı şu an bayağı bir öndeydik, avantajlıydık ama sağlık olsun. Dediğim gibi her zaman olabilir. Tek yıldızla da kalınabiliyor. İnşallah bu savaşımızı kazanırız. Süper Minyon'la da bir üçlük attık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.